Nereden ineceğiz?
Ben şu en sona gideceğim.
Oo. Orada lav var.
Lav var. Senin altında şu an lav var.
Sağımda mı?
Evet, sağında lav var.
Solumda?
Yok.
Niye düşünüp bekledin? Hmm. Sağımda lav olduğunu kanıtla.
Benim sağımda lav var mı?
Senin sağında yok ama altında var. Ortadan ineceğim.
<laughs> Bunu sen bilirsin.
Tamam. Solumda lav var mı?
Yoktur.
Senin altında lav var.
İnanmıyorum sana.
üç, iki, bir, in. Dur, indim. Oo.